Edinilen bilgilere göre kaza Bursa-Ankara Karayolu üzeri Cerrah Kavşağı'nda meydana geldi.
Ulan araba ezer sizi ha.
İddiaya göre Bozova'dan İnegöl'e gitmekte olan yetmiş iki yaşındaki Yusuf Kurban idaresindeki on altı F dokuz bin yedi yüz otuz plakalı otomobil Cerrah Kavşağı ışıklarda beklemede olan elli bir yaşındaki oğlu Abdullah Kurban idaresindeki sıfır yedi L F C otuz beş plakalı otomobile çarptı. Meydana gelen kazada Yusuf Kurban ve aracında bulunan eşi Saniye Kurban'ın yanı sıra sıfır yedi L F C otuz beş plakalı otomobilde bulunan kırk beş yaşındaki Ayşe Kurban ile ile altı yaşındaki Eda Kurban vücuttan çeşitli yerlerinden yaralandılar.
Ne değil?
Yaralılar ihbar üzerine olay yerine gelen yüz on iki acil servis ambulansında görevli sağlık ekiplerinin ilk müdahalelerinin ardından İnegöl Devlet Hastanesi acil servis bölümüne kaldırılarak tedavi altına alındılar. Hastanede yapılan kontrollerin ardından Saniye Kurban'ın kaburgalarında kırık tespit edildiği ve durumunun ağır olduğu öğrenilirken diğer yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı belirtildi. Kazayla ilgili tahkikat sürüyor.